Bak.
Şimdi Murat.
Aha.
Murat ben açıklıyorum. Dinle.
Neyi açıklıyoruz?
Söyle. Dinle. Şimdi Süheyla'nın oyununu bozdu Nurettin.
Çarşaf al diyeceğiniz.
Süheyla da onu uyurken ayaklarını boyadı. Ama şimdi dinle.
Sen niye boyadın lan ayaklarını?
Baba ben boyamadım.
Islak mendil bittiği için oğlun ayaklarını silemiyoruz ve onu banyoya götürmeye yardım edeceksin.
Ya.
Yatağa da sürdüler gördüğün gibi. Ne diyorsun sen?
Basıyorum. Baba
Yardım et.
anne.
<laughs> Hayır. Ne yapıyor?
<laughs> Güle güle.
Ne yapıyor?
Kaymıyor.
Halı gidiyor, halıyı bırak, halıyı bırak.
Üstüne boya sürüldü, boya tişörtüne.
Başlarım sizin boyanıza ha.
Halıyı bırak.
Bak.
Anne kafama ayağını değdiriyor.
Dur, iteyim seni, gidersin belki.
Murat, sen onu bırak, elleri bu taraftan tut, bu taraftan. Bırak onu.
Kaldır. Tut lan ayaklarını. Şöyle tut.
Tut ayaklarını, tut.
Şöyle tut. Şöyle tut lan.
Tamam, şimdi tut ayaklarından, o kendine... Bu taraftan tutsana.
Paslanmaya dur aşağı ona benziyor.
Lan bağırma bana öyle. Çekim yapacağım ya yardım et.
Ya.
Bırak lan halıyı.
Nurettin kendin...
Halıyı bırak, halıyı.
Halıyı deperim. Bak şuraya deperim.
Çocuğum şunu ver şunu.
Anne boyumuz yeter ya.
Nurettin destek versene babana, destek.
Bağırma lan.
Destek veriyorum. Yürü.
Anne bu ne?
Oğlum destek vermen gerekiyordu, destek.
Hoşça kal.
Başlarım siz desteğinize, kösteğinize ha.
Hoşça kal. Şşt, bak destek vereceğim.
Her yeri dağıtıyorsunuz.
Hadi.
Oğlum bana bak. Bu ne lan bu ne? Şşt, sen niye boyadın lan ayaklarını?
Baba vallahi ben boyamadım. Ben niye boyayayım ayaklarımı?
Ben boyadım ben.
Şimdi ya sen beni dinlemiyorsun madam. Ben diyorum.
Adam.
<laughs>
Bu ne lan?
Süheyla'nın oyununu bozdu. O da uyurken ayaklarını boyadı diyorum. Anlasana. Hak
Bırak lan.
Vallahi bıraktım.
etti yani.
Bıraktım.
Ya Murat her yeri topladın.
Gel az kaldı.
Hoşça kal.
Bitti mi bu ya? Abi.
Evet.
Tamam.
Tamam ya tamam, çabuk düzeltin her yeri.
Hadi.
Geldik baba tam buraya
Bağırma.
O kendi yıkar artık.
boyalı elini.
Nereye yıkacak? Nasıl kalacak? Abi hep boya.
Evet yere basmadan tek ayağını nasıl kaldıracak?
Tamam Nurettin bacağın tekini uzat da baban yıkasın oğlum.
Baba dur baba.
Bak boya sürmüştüm.
Murat, Murat o tişörtten çıkmaz, atarık çöpe.
Şimdi tek ayağını nasıl kaldıracak?
Çabuk düzelt şuraları, elini yıka da.
Ben ne yaptım kız?
O halılar da leke olmasın sakın.
Bak şuraya şuraya şuraya. Lan.
Süheyla'nın suçu ne?
Hayır hayır, oradan altına akar su altın.
Ver ver ver. Şurayı aç şurayı aç şurayı aç.
Baba buz gibi olsun. Çık ben sıcağı açtım.
Sıcak suyu aç, sıcak suyu.
Açtım.
Söyle halıları düzelt.
Düzeltiyor. Ama halılarına hemen her an boyasını
Allah'ım yarabbim.
Şimdi
ben
Vallahi buz gibi bu. Oy.
bak şimdi Nurettin hak etti onu.
Kim hak? Niye?
Evet.
Süheyla'nın oyununu bozdu.
Ya yok iki tane kurbağa zıplattım diye.
Düzelttim.
Lan çarşaf da gitti. Maaşını da keseceğim bunu.
Abo yerler boya olur.
Elimi yıkamam lazım.
Ver ver sil sil sil. Ana iğrenç çıkmıyor. <laughs>
Çıkar çıkar.
Çıkmıyor. Tırnakların arasına yapma. Tırnakları Allah.
Oje mi sürdün tırnaklarına sen?
Bakayım.
Aa gitti fotoğraf.
Ağzına tükürdün mü bebesi?
Bana niye tutuyorsun lan? Benim niye ağzıma tutuyorsun?
Ya.
Çorabıma bulaştırdı boyayı.
Söyle bir tane çorap ver.
Aha.
Oy.
Çorap da gitti anne. Oh bir de çorap masrafı. Ağzını burnunu yırtarım be. Allah.
Şuna bak.
Söyle sabunu ver.
Neyi vereyim?
İğrenç, iğrençsin oğlum.
Sabun.
Vereyim mi?
Lifi, kızım oradaki süngeri ve süngeri de yıkasın ayağını.
Al şunu. Ver kızım şu süngeri ver ver. Sabunu da ver, süngeri de ver. Sabunu da ver, sabunu da ver.
Al.
Bu ne lan?
Al.
Süngeri sür, süngeri.
Ben elimi temizledim. Her yer mavi oldu ya.
Çidiliyorum, çidiliyorum çıkmıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Gidiyorum çıkıyorum çıkmıyor. Deterjan kullan abla.
Nurettin, ayakların ayak olalı bu kadar temizlik görmedi.
Hakikat lan. Bu süngeri atın.
Yok kız.
Zehirleniriz yoksa.
<laughs> Boyarken Süheyla <laughs> bayılıyor.
Zehirlenirsiniz.
Üf, üf, yandım yandım yandım. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Baba vallahi çok sıcak.
Soğut suyu. Yakma bebenin ayağını.
Yok lan ne sıcağı ha. Ha.
Ya bunlar iyi. Daha demin sıcaktı. Baba hep kıçım ıslandı ya.
<laughs>
Dur baba dur.
Aferin sana.
Gitti mi oğlum?
Bitti herhalde hiç.
Lan ağzına yanıyor. Ya aç şunu lan.
Baba ayaklar yıkamış olur.
Hayır, hayır oğlum, hayır oğlum.
Ne oldu, hepiniz kaçtınız arkamdan? Hı?
Kalktı kalktı kalktı.
Hayır. Kapat suyu.
O su niye kalıyor orada?
Eğimi iyi değil banyonun. O yüzden su kaldı.
Ha.
Yıkarız orayı.
Yapan ustanın ellerine sağlık diyelim o zaman. Oğlum sabunla iyice akıt da ayağında hasta olmasın.
Aktım.
Ne yapıyorsun? Küçük çocukluğun mu aklına geldi?
Oynuyor. Herhalde. O çarşaf ne olacak? Parasını kim verecek?
Nurettin iyice yıkadın mı? Bak halı beyaz. İyice yıkadın mı ayağını?
Yıkadım anne.
Hayır, halıya mavi su çıktı.
<laughs> İyi hadi gel.
Kupe tuvalet eğitimi mi veriyorsun, ayaklarına bakıyorsun kupeye?
Ne alakası var ya?
Kedinin köpeği.
Nereden aklına geliyor bunlar senin ya? <laughs>
Ne yapıyorsun? Hayır, o benim başhavlum.
O baş havlusu.
Anne, o benim başhavlum. Pis kokacak şimdi.
Süheyla'cığım onu makineye atalım biz önce.
Anne, o geçmez. Iy, anne, siz ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsun sen ya?
Parmaklarını arasında diyor. Ne iğrençsin sen ya.
Süheyla'ya bir tane havlu borçlusun.
Yeah. Ayaklarımı boyamadım.
Bana mor bir havlu borçlusun.
Ayaklarımı yıkamadım çünkü.
Pis.
<laughs>
Pis ya.
Anne.
Ne?
Çöpe atak.
Olur, götür sepete at.
Tertemiz ha hayır.
Kızın baş havlusuyla ayağını sildi.
Ne pissin ya.
Ne? Kim?
Kızın baş havlusuyla <laughs> ayağını sildi Nurettin.
Atın çöpe onun. Ne pis çocuklar bunlar.
<laughs> Nurettin de öyle diyor. Süheyla da öyle diyor.
Ben pis değilim, abim pis.
Söyleyeceğim. Ayaklarını niye siliyorsun sen baş havlusuyla?
Murat sen ne anlıyorsun?
Oo!
Süheyla'nın baş havlusuyla mı? <laughs> Nurettin ayağını sildi.
Atın onu, atın. Atın.
Evet, onu yıkasak da geçmez o ya.
Özellikle Nurettin sildiyse ayaklarını atın yani hiç.
Ölürüz.
Mis gibi ayaklarım var.
Kesinlikle atın. Zehirlenir. Başka birisini eline alır.
Özellikle sabunla yıkadım.
Koklar moklar.
Çocuk o kadar çitiledi ayaklarını.
Vallahi çitiledim yani.
Çitiledin mi oğlum?
Evet, çitiledim çitiledim. Ana.
Bana havlu borçlusun.
Hayır öyle yok öyle bir şey.
Var.
Hayır.